Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi evi aramadan önce... Aha. Ceset yok. Oğlum nerede bu? Ben mi olacağım yoksa o? İşaret mi bu yoksa? Her neyse, evi aramadan önce ilk baş hemen dinlenmek istiyorum ben birazcık. Yemek yedikten sonra. Yemek yedikten sonra evi araştıracağız. Öncelikle şu karnımızı güzelce bir doyurup şu kondisyonumuzu biraz tavan yapalım. <clears throat> Zaten kondisyonumuz ama açlığımız o kadar da şey değil. Aşağılarda değil yani. Ben yine de ne olur ne olmaz. Şimdi bu haritada da biraz yemek bulacağız. O yemekleri zaten pek harcamayacağım yani. Şu asıl otlarından kullanacağım. Eğer kurt veya herhangi bir şey avlarsak da onun etinden yeriz ya da tavşan avlarsak. Şimdi çok sağlam bir şekilde dinlenmek istiyorum abi. Mümkünse yarına kadar. Evet, ne durumdayız? Susamışız her zaman gibi. Güzel, susuz kalmaya gerek yok.
I'd eat anything right about now.
Güneş doğmak üzere. Şöyle birazcık zaman geçirelim. Zaman geçirdiğimizde susuzluğumuzda şeyimiz çok fazla gidiyor ya. Şöyle hava iyice bir aydınlansın. Ondan sonra bir daha rahat rahat gezeriz. Umarım evde de birkaç tane yiyecek çıkar. Şimdi şöyle yapacağım. Alt kattan başlayalım araştırmaya. Geleneği bozmayalım değil mi? Kasalar masalar her zamanki.
I could eat anything.
Şunları da alalım da şu dağınıklık bir... Şu dağınıklıktan bir kurtulalım. Evet, neler var? Bilgisayar işime yaramaz. Sen de gel. Oo, bitki çayı. Harikasın. Güzel. Çayları her zaman sevmişimdir abi bu oyunda. Hem su ihtiyacımızı bayağı bir karşılıyor. Orada bir şey var gördüm. Benden kaçmaz. Yani su ihtiyacımızı bayağı karşılıyor. Bir de kalori de veriyor yani. O yüzden çay candır. Candır canandır. Evet, yine aynı yerde mermi bulduk. <clears throat> Barakada silah var diye düşünüyorum ama inşallah öyledir. Dediğim gibi silahı bulamayabiliriz. Eğer bulunduğumuz haritada veriyorsa bize silahı, büyük ihtimalle o ilk geldiğimiz haritada olacak silah. Oraya da gitmeyi hiç istemiyorum şu anlık. Bilmiyorum. İleride olabilir. Burada da küçük bir sobamız var. Bir tane hurda metal falan verir misin? Vermezsin.
Yalnız geçen oyundaki harita bayağı büyük olduğu için şehirde falan bayağı bir ilaç vermişti.
So hungry.
Bakın fark ettiyseniz burada pek ilacımız yok. Şu ne ya? Ha şeymiş. Fotoğraflık. Bir şey gördüm sandım. Evet, pek bir şey yok abi burada. Şunu kıralım. 15 dakikadan ölmeyiz. Bak bak nereye ne koymuşlar ya. Şunlar da bir kalksın ayak altından. Dışarıda fırtına var gibi duruyor. Sıkıntı değil. Yiyeceğimiz ve suyumuz var. Daha hasır otu da toplayacağız bu haritada. Ah işte bu. İşte bu. Abi çok ihtiyacım olan bir şeydi, yemin ederim. Uyku tulumu harika oldu. Yani ateş yaktığımız çoğu yerde uyuyamıyoruz biliyorsunuz.
Just what I need.
Güzel. Ama uyku tulumu olduğu zaman aşırı derecede işimize yarıyor. O yüzden seyahat etmemiz biraz daha kolaylaştı. Harika. Şimdi her zamanki şu odunlarımızı şuraya bırakalım. Kömürleri ayrı yere koyarsak daha iyi olur. Bunlar küçük kömür mü ya? Ha büyük kömürmüş, tamam. Korktum ya. Tutuşturucularımızı yine her zamanki gibi buraya atıyoruz. Harikasın. At tutuşturucu. Şimdi kitaplar da ayrı bir yerde kalsın. <clears throat> Güzel, iki çeşit. Bir. Pardon, üç çeşit kitap bulmuşuz. Oo. Tüfek kitabımız da mı varmış? Olur, okuruz. Severiz. Umarım saçma bir sebepten ölmem yine ya. Şunu da alalım. Şu da tutuşturucu olsa gerek. Şimdi şunları bırak. Abi kibritimiz de çok az. Bak o biraz sıkıntı oldu. Diğer oyunda daha varlıklıydık biz. Bu sefer öyle olmadı abi. Ama yapacak hiçbir şey yok. Şimdi şunları da at babacım. Hadi bu kalsın. Kömür kalsın. Bu sefer haritayı çizmeyi düşünüyorum. Şöyle bir nelerimiz var nelerimiz yok bir görelim. Harikasın.
Şimdi bunları şöyle koyacağım ki gözümüz doysun. <laughs> Diğer türlü sanki yemeğimiz yokmuş gibi. Bir saniye ya, ben ufak bir kesme yapayım arkadaşlar şunu yerleştirene kadar. Evet, tamamdır arkadaşlar, her zaman düzenimi yaptım. Şu tencereden iki tane olmaması birazcık kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Bakın yiyeceklerimiz burada. Gerçekten fazla bir yiyeceğimiz yok. Testere falan şimdilik ihtiyacım olmayacak. O yüzden onu oraya bıraktım. Yine yakacaklarımız falan vesaire her şey yerinde. 3 litre suyumuz var. Başka da pek suyumuz yok. Hava biraz bozuk gibi. İnşallah görüş alanımı engelleyen bir şey yoktur. Bu hipotermi riski falan hepsi geçmiştir herhalde. Çünkü bir gün uyumuştuk. Güzel, hava rüzgarlı ama soğuk ısırmaz. Evet, buna yapacak bir şey yok. Bu artık olduk bir kere. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Gidiyoruz. Bakalım neler çıkacak. Yanımda pek su yok ama o tarz şeyler illa çıkacaktır ya karşımıza. Kasaba evlerinden. Şimdi tutuşturmalarını almıyorum. Sadece yiyecek kısmını alacağım bunların. Bu tarafta yok. Bu tarafta var mı? Şimdi dinlenmemiz, yani yorgunluğumuz düşse de pek problem olmaz. Zaten çok büyük seyahat yapmayacağız yani. Düşebilir, koşabiliriz yani. Abi lütfen bolca ver bana şunlardan ya. Çok az var ya. Diğer haritada çok vardı. Çok yiyeceksiz kalırsak o haritaya tekrar geri dönebiliriz. Bilmiyorum. Güzel. Görünürde de var. Şimdi bunlar tekrardan çıkıyor ama bir de bu mütecavızda bunlar daha hızlı bir şekilde geri doğuyormuş. Zaten ayarlarda da görmüşsünüzdür. Çünkü bu biraz yüksekteydi sanırım.
My fingers feel numb.
Evet, şimdiden üşümeye başladı karakterimiz. Güzel. Bu tarafı silip süpürdük. Koş. Yani hiç sanmıyorum. Hiç hiç sanmıyorum ama şunlardan birinde olta takımı falan çıksa var ya, müthiş olurdu ya. Bakın orada bir kurt var. Evet, bu haritada demek ki orada
Cold.
spawn olacaklar. Yandık. Vallahi yandık. Evet, hiçbir şey yok. Evet, ne tarafa gidecek acaba? Şurada birkaç hasır otunu gördüm. Şimdilik görmedi. Bakalım ne tarafa doğru gidecek.
Kurt, nefret ediyorum senden, biliyorsun değil mi? Bu tarafa doğru gidiyor. Ne yapalım abi? Biz o zaman şu tarafa doğru mu gitsek? O taraftan dolaşırız. Belki o zamana kadar gitmiş olur. Yani umarım. Orada bir geyik var. Yalnız kurt onu avlarsa benim çok işime gelir. Çünkü hepsini yemiyor kurt. Birazını bırakıyor. Testeremiz var. Rahat bir şekilde kesip toplayabiliriz onu. Çok çok iyi olur. Oo, ayı. Abi ciddi olamazsın. Bu seferki oyun bir tık daha tehlikeli olacak gibi duruyor ama. Bakalım. Tehlikelere hazırız. Ani çıkış olmadığı sürece sıkıntı yok. Yani bir şeyin yanından bir kurt fırlamadığı sürece <laughs> pek sıkıntı olmaz bizim için. Orada bir ayıcık var. Benim hipotermi riskim başlamış mıydı ya? Oo, tabii ki başladı. Ayıp ediyorum yani, başlamadım hiç. Şimdi olabildiğince yemek stoklayalım da. Orada bir ayı. Biraz yaklaşacağım ona mecbur olarak. Benim bir şekilde o evlere gitmem lazım. Çünkü daha ısınmamız gerekecek. Çok güzel. Dikiş kiti bayağı iyi oldu. Oo, misina da iyi. Ama çok şey varmış. Hayır. Lan ne yapıyorsun? Allah Allah. Lan bırak şunu. Öldürecek beni ya. Kaç dakika geçiriyor bilmiyorum ama. O da bir risk yani. Şu ayılarla kurtların kapışmasını hiç görmedim bu oyunda ya. Acaba var mı öyle bir şey? Şuraya girmiş miydim ben abi ya? Kafam gitti. Oraya girmemiştim değil mi? Aynen girmemişim. Kapı olduğuna göre. Harika. Hemen hızlı bir şekilde araştırmam lazım çünkü hava buz gibi. Abi ne çok şey verdin ya. İnşallah onlar parçalanıyordur. Oo, mermi.
Hope nobody needs this anymore.
Şöyle kapatalım da kurt falan girmesin. Evet, ayı da diğer yöne yöneldi. Tam istediğim gibi. Hemen şuraya girip biraz ısınmak istiyorum. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Biraz su var yanımda. 1 litre olmasa da ona yakın bir suyum var. Yiyecek de aldık. Yani bir şey olsa bugün burada kalsak rahat rahat kalabiliriz. Eyvah, çok da yaklaşmak istemiyorum ayıya. Ne haber?
Of, şu evlere girince rahatlıyorum ya. Allah'tan evlerin içi sıcak yani. Hep ateş yakmamız gerekmiyor. Öyle bir şey olsa biterdik herhalde. Abi ciddi olamazsın. Şom ağızlıyım, yemin ederim şom ağızlıyım. Abi evde üşüyoruz, yok böyle bir şey. Oğlum kaç dereceyiz biz? Şapkamız yok, ondan mı acaba? Eyvah eyvah. Çabuk abi çabuk. Şimdi bir dakika, biz kaç dereceyiz ya? Hissedilen 0 derece. Şimdi birazcık uyusak şurada. 6 derece yatak bonusu var. Bir saat uyuyalım da biraz ısınalım ya. Güzel. Böylesi çok daha iyi. Çok daha iyi. Buna baktık, buna baktık. Raflarda herhangi bir şey yok gibi. Şimdi 6 dakika bunları almak isterdim ama maalesef. Maalesef şimdilik alamıyorum. Şöyle her yere bakalım da silah milah belki çıkar. Pek inanarak söylemedim ama tamam. Go. Hipotermi riskimiz geçti değil mi? Eyvah geçmemiş. Her neyse o tarafta geçer. Ayı. Nereye gitti bu ya? Ha, bir şey görüş alanında olmayınca ben daha çok tedirgin oluyorum. Buradan çıkmaz herhalde. Fazla koşmayalım da nefesimizi saklayalım biraz.
Cold is making my head feel thick.
Kurda yakalanma vaka 2'yi yaşamak istemiyorum çünkü. Evet, hiç hasırot yok. Herhangi bir kurt falan görmüyorum. Orada bir ceset var.
I thought I'd be dying from starvation.
Yalnız kondisyonum yine diplere indi ama bu sefer ısınabiliriz evin içinde. Çünkü hava o kadar şey değil abi. Hala soğuk. Eyvah eyvah. Abi bu haritada daha çok sıkıntı çekeceğiz gibi bir his var içimde ama onun nedeni de fazla kıyafet bulamadığımızdan bence. Benim acil üstümdekileri onarmam lazım. Hadi şuradan bir bere falan. Ah, buraya araştırmıştık. Ciddi misin ya? Hiçbir şey yok mu?
Ya bunu ne yapayım ben ya? Şuna bakmış mıydık? Lütfen bir şapka ver bana. Lütfen. Allah'ından bul. Evet, ceset neredeydi? Ha, şuradaydı. Şu an benim ihtiyacım olan bir kibrit bir de bere çok iyi olurdu. Şu taraftan gideceğim. Oha. Evet, kurt hala aynı yerinde, güzel. Allah'ından bul.
Goddamn freezing.
Biliyorum dostum, donuyorsun. Ben de donuyorum. Güzel, çok oyalanmayalım. Koş. Yine orada bir saat uyuyabiliriz. Hasır otu falan yok gibi. Abi bu ne soğuk. Evin içinde ısınamıyorum. Ah, ısınıyorum bu sefer. Ah, çok şükür. Hissedilen 0 derece. 0 derecede üşümemiz geçiyor, güzel. Ah, çok şükür bir yiyecek daha bulduk. Yine düşüyor. Abi böyle bir şey olamaz.
Could end up being useful.
Harika. Hadi bunlar bari. Ha, bu üstümde zaten. Rüzgar karşı daha iyiymiş. Şunu bir giyelim bakalım, daha iyi. Oo, bu da daha iyiymiş. Tamam, sanırım böyle daha iyi. Eyvah eyvah. Hiç sevmediğim bir melodi çalıyor şu an. Öldürmeyelim kendimizi oynarken. Babacım sen şurada bir saat uyu. Uyu ve ısın. Hatta şöyle bir saat daha uyusan hiç fena olmaz. Abi soğuktan öleceğiz. Eve girdiğimiz zaman ne güzel ben çalı çırpı kırıp ısınıyordum. Şu an onu da yapamıyoruz. Hipotermi riski geçmedim daha. Geçmiş, güzel. Tamam, bir tık ısındık. Her yere baktığımızdan emin olalım şöyle. Tamam, aynı yerlere bakıyorum. Go. Şu kurtu da atlatıp evime gidebilirsem çok sevineceğim. Kurt. Hala oradasın.
Başka bir yerde kurt göremiyorum. Ha, bu evin kapısı nerede? Yok artık. Kapısını çalmışlar evin. Ha, buradaymış pardon. Abi kapı gibi duruyordu. Şimdi güneş batmak üzere. O yüzden bakın hava sıcaklığı şu an artıyor. Şimdi soğuyacak ama. Çünkü hep öyle oluyor. Hala artıyor, güzel. Abi hiçbir şey olmaz bir evde ya. Her şeyi alıp kaçmışlar. Şunları kırabiliriz sanırım. Güzel, onu kırmayacağım. Dediğim gibi zaman kaybetmek istemiyorum.
I'm gonna need to eat soon.
Şimdi buraları araştırdık. En azından yani ihtiyacım olan her şeyi almış oluyorum yani. Buraya tekrar gelmek durumunda kalmam. Ancak odun lazım olursa gelebiliriz. Sandalyeleri falan kırmak için. Şunları alalım, parçalayacağız. Burası amma dağınık ya. Dolap giysi olabilir mi? Hayır. Aa, ne kadar dağınık bir yer. Güzel köpek maması gördüm. Hiçbir şey yok. Ah çok iyi be. Allah'ım şükürler olsun. Hemen giy, hemen. Tamam, başka bir şey yok sanırım. Abi çok karışık. Başka bir şey yok. Güzel. Şapka bayağı iyi oldu. Teşekkür ettim. Şimdi eve dönme macerasını yaşayacağız. Hiç oyalanmadan gitmek istiyorum abi. Hiçbir şey için durmak istemiyorum. Şimdi şurada bir patika var. Burası üst yola çıkıyorsa oradan da eve gidebilirim ama ne yapalım biliyor musunuz? Riske girmeyelim, biz bildiğimiz yerden gidelim. Gizemli Gölü batı girişi. Eyvah. Böyle çok kurta yaklaşacağız ya. O kadar da soğuk değilmiş hava ya. Bir diş düşüyor sadece. Tamam, gidebiliriz ya, sorun yok. İnşallah herhangi bir tehlike çıkmazsa karşıma çok mutlu olacağım. Yalnız bir süre evde şu kondisyonumu bir toparlamak istiyorum ya. Kurt uluması. Şu an bir kurt falan çıksa karşıma hiç şansım olmaz. Şunu elime alayım da abi, silahım da yok ya. Of. Neyse, uyanıp uyandığımız zaman ne oluyor ya, bir şey koşuyor sanki. Baraka'ya gideceğiz. Orada umarım silah vardır. Silah yoksa bile değerli bir şey olsa da olur.
I could use a drink.
Şimdi buradan bu yoldan evimize gittiğimize göre burası bizi evimize giden yola çıkartması lazım. Hem haritayı da keşfetmiş oluruz. Abicim hadi. Ceset mi o? Hadi be. Hadi be. İnanmıyorum. Oh çok şükür silahımızı da bulduk. <laughs> Abi iyi ki buradan gelmişim ya. Vallahi her işte bir hayır var diye boşuna demiyorlar. Çok çok iyi oldu. Galiba bu yol beni evime çıkartacak ya. Aynen. Tam evimin arkasına mı? Abi çok şükür ya. Silahı da buldum, inanamıyorum. Hemen avlayacağım var ya o kurtu. Ertesi gün hemen avlayacağım. Hemen beynini patlatmak istiyorum onun. Şunları da alalım. Harikasın. Kondisyonumuz yerlerde. Oh, sağ salim geldim ya, nasıl mutluyum şu an. Nasıl mutluyum, nasıl mutluyum. Şimdi 3 litre suyumuz var. Bugünlüğü rahat rahat çıkartır. Şunu bir içelim. Güzel. Ne yapıyoruz buraya şimdi? Şunları koyacaktık aynen. Odunlarımızı hemen şu odunla atalım. Hepsini at babacım. Şimdi olta kitabımız var mıydı? Yoktu. Güzel. Allah ne yapıyorum? Güzel. Olta kitabımız da oldu. Kitaplarımızı da şuraya atalım. Çünkü kitaplar tutuştururken daha fazla işe yarıyor. Daha çabuk tutuşuyor yani. O yüzden onları ayrı koyuyorum.
I could eat anything right now.
Tutuşturucularımızı at gitsin. Başka tutuşturucu almayacağım zaten. Hiç gerek yok. Güzel yakacaklarımız da oldu. Başka bırakabileceğim şey şunu bırakacağız. Sen. Abi bir saniye ya. Bakın bu bundan daha iyi olması lazım aslında. Şapkası var. %28 diye olabilir mi acaba? Aslında bunları tamir ettikten sonra ben şey yapayım ya. Siz şurada kalın. Bunları şey yapmayacağım. Atmayacağım. Parçalamayacağım yani daha doğrusu. Çünkü kurt falan bir şey saldırırsa onlar aşırı derecede bize yardımcı olacak yani. 10 tane kalsın üstümüzde.
Şunu da harcamayalım. Bunları şimdilik kullanmayacağım. Ye. Şimdi mermimiz var, silahımız var. Bolca yiyecek toplayabiliriz. O yüzden bunları göm abi. Kondisyon bir kendine gelsin. Hiçbir şekilde kondisyonu düşürmek istemiyorum çünkü. Güzel. Ne yapacaktım ben ya? Bir şey yapacaktım. Şunlar parçalanmıyormuş. Ciddi misin? Döndür, yerleştir. Sola döndür. Cık, kullanma yok. Boşuna almışız. Her birinden bir tane şey çıkar diye umuyordum ama maalesef öyle olmadı. Şimdi dikiş kitimiz var. Abi bir tane dikiş kitimiz vardı ya. Eyvah eyvah, bu biraz kötü oldu. Şunları da bırak. Olta şeyi bulana kadar. Buna da ihtiyacım yok. Bu bölümde araba yok ama neyse kalsın bakalım o. Şunları da koyalım. Ya bunları raflara değil de bu şekilde dizmek daha iyi bence. Çünkü elimde ne var ne yok onu baktığım an görebiliyorum. Bıçak bileme şeyi. İnşallah bu da lazım olur. Siz de gelin bakalım. Şöyle dolduralım. 2 3. Harikasın sen. Harikasın. Valla beyninizi de atacağım oğlum bu sefer. Dikiş kiti üzerimizde. Okey. Şuradan kumaşlarımı alıp hemen şu üstümdekileri dikmek istiyorum. Şöyle yırtılacak ne var? Yatak uyuma. Perde yok mu ya? Perde. <clears throat> Kondisyonumuz artsın. Harika. İki tane kumaş veriyor. Güzel. Gayet olumlu. Büyük ihtimalle gece olacak bunları yapana kadar. Sabah uyandığımızda artık dikiş yaparız. Dikişi kesin yapmam lazım. Evin içinde bile üşüyoruz abi. O çok kötü oldu. Çok güzel. Bayağı bir karardı içerisi. Şimdi çok da yorulmadık. Nasıl yapsak? Şimdi şu işaret fişeğini içeride harcasam mı diye düşünüyorum şu an ama.
Never been so hungry in my life.
Abi bir şey diyeyim, bir noktada bizim o kesin o büyük kasaba olan yere gitmemiz lazım. Çünkü orada el feneri falan çıkıyor, gaz lambası. Bolca yiyecek çıkıyor. Onlara ihtiyacımız olacak. Nasıl yapacağız? Çok karanlık olmadan şuradan su da alalım. Görebilirsem tabii. Hatta şöyle bir 6 tane daha alalım da. Ne olur ne olmaz. Şunlardan biraz daha yiyelim. Hem uyuyacağız hem de zaman geçireceğiz mecburen. Çünkü şu anda bu ışık kaynağımız yok. Kibrit de harcamak istemiyorum. Şöyle bir uyuyalım bakalım. Yastık mı? Yatak nerede? Hı. Eksik bir şeyim yok değil mi? Tamam. 12 saat uyuyamaz ama büyük ihtimalle. Deneyelim.